Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kısa sürede bir tatlı yapmak isteyenler için mükemmel bir alternatif olacak irmikli sütlü tatlı tarifiyle geldim. Yapımı çok pratik, lezzeti şahane olan tatlımızın yapım aşamasına geçelim. Umarım tarifi sizler de dener ve memnun kalırsınız. İlk olarak uygun bir tencereye 1 litre sütü alıyorum. 1 su bardağı toz şeker ve 1 su bardağı irmik ekleyip karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra ocağa aldım. Orta ateşte katılaşana kadar pişirelim. Yapımı gerçekten çok pratik ve tadı da gerçekten çok lezzetli arkadaşlar. Umarım tarifi sizler de dener ve memnun kalırsınız. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısalım ve 2 dakika kadar daha pişirelim. Altını kapatalım. İçerisine 1 yemek kaşığı tereyağı ve 1 paket margarin ekleyelim. Karıştıralım. Küçük kare borcamı sudan geçirdim. İçerisi ıslak bir şekilde tatlımızı döktüm. Üzerini düzenleyelim ve oda ısısına geldikten sonra dolaba kaldıralım. Tatlımız dolapta beklerken de bir yandan ganajını hazırlayalım. Ganajı için bir paket kremayı kaynama noktasına gelinceye kadar ısıtalım. İçerisine bir paket sütlü çikolata ve 80 gram da bitter çikolata kullandım ben. İsterseniz tamamen sütlü çikolata kullanabilirsiniz. 2 paket yani 160 gram arkadaşlar. Eğer ganaj kullanmak istemezseniz normal çikolata sosu da yapabilirsiniz. Ganajım hazır, soğumaya bırakıyorum. Her ikisi de soğuduktan sonra üzerine ganajı dökelim. Dolapta en az 3-4 saat dinlendirelim. İsterseniz bir gün önceden de yapabilirsiniz. Evet, tatlım dolapta 4 saat kadar dinlendi. Şimdi servis aşamasına geçelim. Bıçağı her kullanımda mutlaka temizleyelim arkadaşlar. Dilimlerin daha güzel görünmesi için.
Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğeni butonuna tıklar ve küçücük de olsa yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Kanalım henüz çok yeni arkadaşlar. Bana bu şekilde destek olursanız çok sevinirim. Dilimleri ayırdıktan sonra bu şekilde çikolata toplarıyla süslüyorum. Dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Hindistan cevizi olabilir, fıstık tozu olabilir, ceviz, fındık tamamen size kalmış. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yeni gelecek birbirinden güzel tarifleri kaçırmamak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Şöyle bir dilimini yakından göstereyim. Göründüğü gibi gerçekten muhteşem bir tarif arkadaşlar. Umarım sizler de tarifi dener ve memnun kalırsınız. Bugünkü tarifimizin sonuna geldik. Yeni gelecek birbirinden güzel tarifleri kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.